Arkadaşlar bugün bir pisuvar montajına geldik. Pisuvar tıkanmış, biz tesisatı açmaya çalıştık ama görmüş olduğunuz gibi fotosel kablosu, tesisat şeyi, borusu hepsi burada. Pisuvar da tıkalı. Bundan artık bize hayır gelmez. Zaten zor bir taş o. Sürekli tıkanıp durur. Bu şekilde olan bir fotoselimizi daha basit kullanımı olan hem de işletmelere uygun bunun montajını yapacağız. Şimdi işleme başlamadan önce şunları anlatayım. Burada görmüş olduğunuz gibi pis su gideri var. Burada da temiz su bağlantısı yapılacak. Taşımız fotoselli olmadığı için artık bu bağlantıyı değiştirmemiz gerekiyor. Tesisatı buradan alıp şu seramiğin olduğu yeri kesip tesisatı buraya getireceğiz. Taşın buradan bağlantısı olup buradan da pis su giderini yapacağız. Şimdi uygulamaları aşama aşama izleyelim. Şimdi sıradaki işlemi bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi tesisatı buradan alıp yukarı taşıdık. Buraya da bir tane musluk taktık. Pis su giderini de ayarladık. Şimdi buranın derzini yapacağız. Tabii kapatmasını. Seramikler siyah olduğu için şimdi derzi hazırladık. Bir tane boyamız var. Bunu da içine döküp renklendireceğiz. Şimdi bu videodan sonra da son bitmiş halini göreceksiniz. Arkadaşlar şu an montajımız bitti. Görmüş olduğunuz gibi bütün aksesuarları olması gerektiği montajladık. Dönüşümümüzü yaptık, yani o taştan, fotoselliden manuele dönüşü yaptık. Gayet güzel ve kullanışlı oldu. Bunu uzun süre kullanabilir müşterimiz. Ve işletmeler için ideal olan aslında budur. Fotoselli sürekli arızalanır. Fotosellinin ücreti çok pahalıdır. Bu şekilde istediği gibi rahat rahat kullansın dursun artık.